Şu anda bu videoyu izlerken bile bir gerçekle yüzleşmekten kaçınıyorsun. Bu gerçek her geçen saniye biraz daha yaklaşıyor. Kaçınılmaz, durdurulamaz ve kesin. Ölüm. Evet, o kelime. Okurken bile içinde bir sıkışma hissettin. Belki hızlıca geçmek istedin. Belki başka bir şey düşünmeye çalıştın. İşte bu ölüm korkusunun seni nasıl kontrol ettiğinin kanıtı. Ama bugün seninle cesur bir yolculuğa çıkacağım. Çünkü Alman düşünür Arthur Schopenhauer bir şey söylemişti. Ölümden korkan insan aslında yaşamaktan korkar. Ve bu video senin yaşamını geri almanla ilgili. Herkes ölümden korkar. Bu normal. Ama bu korku bilinçaltında sessizce çalışırken senin bugününü çalıyor, yarınını çalıyor, hayallerini, cesaretini, özgürlüğünü çalıyor ve sen farkında bile değilsin. Peki nasıl? Nasıl oluyor da görmüyorsun? Ve daha önemlisi, bu korkudan nasıl kurtulacaksın? İşte cevaplar şimdi başlıyor. Korkunun sessiz hırsızı, hayatın en büyük aldatmacası. İnsan beyni hayatta kalmak için programlanmıştır. Her tehlikeyi algılar, her riski hesaplar, her kaybı önlemeye çalışır. Ve ölüm en büyük tehdittir. Yani beynin seni korumak için sürekli tetikte. Ama burada bir sorun var. Beynin gerçek tehlikeyle hayali tehlikeyi ayırt edemiyor. Yarın olabilecek bir kazayla 30 yıl sonraki ölümü aynı kategoriye koyuyor. Sonuç, sürekli alarm durumunda bir yaşam. Düşün, kaç kez riskten kaçtın? Kaç kez bir şey yapmadın çünkü kötü bir şey olabilirdi? Kaç kez hayalinden vazgeçtin çünkü başarısız olabilirdin? Her seferinde aslında ölüm korkusu konuşuyordu. Sadece farklı maskeler takıyordu. Başarısızlık korkusu, reddedilme korkusu, yargılanma korkusu hepsi aynı kökten geliyor. Yok olma korkusu. Ve bu korku senin yerine karar veriyor. İnsanlar güvenli kalırlar. Riskten uzak dururlar. Bildikleri yolda yürürler. Çünkü yeni olan, bilinmeyen olan tehlike gibi görünür. Ama gerçek şu ki güvenli kalmak da bir illüzyon. Çünkü hiçbir şey güvenli değil, hiçbir şey kalıcı değil. Her şey geçici. Ama beynin bunu kabul etmek istemiyor. O yüzden sahte bir güvenlik inşa ediyor. Rutinler, alışkanlıklar, konfor alanları. Hepsi ölüm korkusunu susturmak için. Ama bu bastırma bir bedel getiriyor. Hayatın daralıyor. Seçeneklerin azalıyor. Heyecanın kayboluyor. Çünkü korku sadece ölümden korkmakla kalmıyor, yaşamaktan da korkutuyor. Yeni insanlarla tanışmak risk, yeni işe başlamak risk, yeni şehre taşınmak risk, sevmek risk, hayal kurmak risk, her şey risk. Ve sonunda hiçbir şey yapmamak en güvenli seçenek gibi görünüyor. Ama aslında bu en büyük kayıp. Belki şu anda düşünüyorsun, ben ölümden korkmuyorum ki.
Tamam, doğrudan düşünmüyorsun belki ama bilinçaltın sürekli düşünüyor. Her sağlık endişesinde, her uçak yolculuğunda, her geç kalan sevdiğinde, her yaşlanan ebeveyninde. Ölüm korkusu orada, sessizce. Ve her seferinde sana diyor ki, dikkatli ol, güvende kal, risk alma. Ve sen dinliyorsun. Farkında olmadan hayatın daralıyor. Peki bu korkudan nasıl kurtulacaksın? Basit ama zor. Önce kabul etmen gerekiyor. Ölümü, gerçeği, kaçınılmazlığı. Ve sonra paradoksal bir şey oluyor. Ölümü kabul ettiğinde yaşamaya başlıyorsun. Çünkü kaybedeceğin hiçbir şey kalmıyor. Zaten her şey geçici. O zaman neden bekliyorsun? Neden erteliyorsun? Neden yaşamıyorsun? Zaman yanılsaması bugünü çalan düşünce. İnsanlar kendilerine yalan söyler. En büyük yalan şudur: Zamanım var. Yarın yapabilirim. Gelecek hafta başlarım. Gelecek yıl değişirim. Emekli olunca yaparım. Çocuklar büyüyünce yaparım. Para biriktirince yaparım. Hep bir bahane, hep bir erteleme. Çünkü bugün zor görünüyor. Ama yarın kolay olacakmış gibi geliyor. Ama gerçek şu ki, yarın diye bir şey yok. Sadece bugün var. Her zaman bugün olacak. Yarın geldiğinde o da bugün olacak. Ve sen yine erteleyeceksin. Çünkü beyinde bir yanılsama var. Gelecek sana sonsuz gibi görünüyor. Ama değil. Her gün bitiyor. Her saat geçiyor. Ve geri gelmiyor. Bir egzersiz yap. Kaç yaşındasın? Diyelim ki 30. Ortalama 80 yaşına kadar yaşayacaksın. 50 yıl kaldı. Çok gibi geliyor değil mi? Şimdi hesapla. 50 yıl, 600 ay, 600 ay, 18.000 gün. 18.000 gün, 432.000 saat. Şimdi düşün. Bunun kaçını harcıyorsun? Uyku 8 saat, çalışma 8 saat, ulaşım 2 saat, yemek 2 saat, telefon 3 saat. Geriye ne kalıyor? 1 saat. Sadece 1 saat gerçekten senin. Ve o 1 saatte ne yapıyorsun? Yorgunsun, dinleniyorsun, televizyon izliyorsun. Yani aslında yaşamıyorsun. Belki şimdi rahatsız oldun. Belki bu hesap seni korkuttu. İyi. Çünkü korku bazen uyanmak için gerekli. Ama asıl sorun şu. Sen bu hesabı bilsen bile yarın gene aynı şeyi yapacaksın. Çünkü beynin uzun vadeyi algılayamıyor. Bugünü görüyor, yarını hayal ediyor ama gerçekten hissetmiyor. O yüzden erteleme kolay geliyor. Ama işte büyük gerçek, ertelediğin her şey kayıp. Her bugün bir daha gelmiyor. Şu an yaşadığın bugün tarihte bir kez olacak ve sen Ne yapıyorsun? Bekliyorsun. Neyi? Daha iyi bir zamanı. Ama daha iyi zaman gelmiyor. Çünkü her zaman sorunlar olacak. Her zaman engeller olacak. Her zaman bahaneler olacak. Soru şu: bunlara rağmen yaşayacak mısın? Yoksa hep bekleyecek misin? Ve işin en acı tarafı şu: yaşlılar söyler, zaman çok hızlı geçti derler. Nereye gitti bilmiyorum derler. Keşke farklı yapsaydım derler. Ama artık çok geç. Çünkü zaman geri gelmiyor. Ve sen şu anda onların gelecek halisin. 30 yıl sonra sen de aynı şeyleri söyleyeceksin. Ya da şimdi uyanacaksın. Kontrol illüzyonu, güçsüzlüğün maskesi. İnsan kontrol etmek ister. Her şeyi planlamak, organize etmek, güvende tutmak ister. Çünkü kontrol güvenlik getirir ya da öyle sanır. Ama gerçek şu ki kontrol bir illüzyon. Hayatta kontrol edebildiğin çok az şey var. Hava durumunu kontrol edemezsin. Başkalarının davranışlarını kontrol edemezsin. Hastalıkları kontrol edemezsin ve ölümü kesinlikle kontrol edemezsin. Ama beynin bu gerçeği kabul etmek istemiyor. O yüzden kontrol etmeye çalışır. Sağlıklı beslenirsin, spor yaparsın, doktora gidersin, sigortalar alırsın. Hepsi kontrol çabası ve yanlış değil bunlar. Ama sorun şu, bu çabalar sana güvenli olduğun hissini veriyor. Ve bu his yanlış. Çünkü yarın her şey değişebilir. Bir kaza, bir hastalık, bir kayıp ve tüm kontrolün anlamsız kalır. Belki düşünüyorsun, o zaman hiçbir şey yapmayayım mı? Hayır, yapmalısın. Ama farklı bir zihniyetle. Kontrol için değil, yaşam için. Sağlıklı ol çünkü bugün iyi hissetmek istiyorsun. Yarın ölmemek için değil. Sevdiklerinle vakit geçir çünkü bugün onları seviyorsun. Yarın kaybedebilirsin diye değil. Hayallerini takip et çünkü bugün seni heyecanlandırıyor. İleride pişman olmamak için değil. Fark şu, birinde korku var, diğerinde özgürlük. Korku seni küçültür, kısıtlar, zincire vurur. Özgürlük seni büyütür, genişletir, uçurur. Ve paradoks, şurada ölümü kabul ettiğinde özgür olursun. Çünkü kaybedecek bir şeyin kalmaz. Zaten her şey geçici. O zaman neden koruyorsun? Neden saklanıyorsun? Neden yaşamıyorsun? Bir düşünce deneyi yap. Bugün son günün olsa ne yapardın? Kimi arardın? Nereye giderdin? Ne söylerdin? Şimdi kendine sor. Bunları neden bugün yapmıyorsun? Çünkü yarın var sanıyorsun. Ama yarın garanti değil. Hiçbir şey garanti değil. Sadece şu an var ve şu an senin.
Bazı insanlar ciddi bir hastalık geçirdikten sonra değişir. Yaşamı farklı görür. Çünkü ölüm gerçek olmuştur. Artık uzak bir kavram değildir. Yakındır, hissedilirdir. Ve bu her şeyi değiştirir. Öncelikler netleşir. Önemsiz şeyler önemsiz kalır. Önemli olanlar öne çıkar. Ve hayat yeniden başlar. Ama soru şu: sen neden bekliyorsun? Neden ciddi bir şey yaşaman gerekiyor uyanman için? Şimdi uyanabilirsin. Sadece seçmen gerekiyor. Pişmanlık en büyük acı. Yaşamın sonuna gelen insanlarla yapılan araştırmalar var. Ne pişman oldular diye sorulmuş. Ve cevaplar şaşırtıcı değil. Hiçbiri dememiş ki keşke daha çok çalışsaydım. Hiçbiri dememiş ki keşke daha çok para kazansaydım. Hiçbiri dememiş ki keşke daha temkinli olsaydım. Tam tersi pişmanlıklar şunlar. Keşke cesaretim olsaydı kendi hayatımı yaşardım. Başkalarının beklentilerine göre değil. Keşke bu kadar çok çalışmasaydım. Ailemle, arkadaşlarımla daha çok vakit geçirseydim. Keşke duygularımı ifade edebilseydim. Sevgimi söyleseydim. Kızgınlığımı söyleseydim. Gerçek kendim olsaydım. Keşke arkadaşlıklarıma daha çok değer verseydim. Hayatın koşturmacasında kaybettim onları. Keşke kendime mutlu olmayı izin verseydim. Mutluluk bir seçimmiş ama ben öğrenemedim. Şimdi sen oku bunları. Ve dürüstçe sor kendine, sen hangi yoldasın? Hangi pişmanlığa doğru gidiyorsun? Çünkü şu an yaptıkların, gelecekteki pişmanlıkların, her ertelediğin rüya bir pişmanlık tohumu. Her söylemediğin söz bir pişmanlık tohumu. Her yaşamadığın an bir pişmanlık tohumu. Ve sonunda hasat zamanı geldiğinde elimde ne var diyeceksin. Anılar mı yoksa pişmanlıklar mı? Burada çok önemli bir ayrım var. Pişmanlık iki türlü olur. Birincisi, yaptığın şeylerden pişmanlık. Hata yaptın, kötü bir seçim yaptın, birisine zarar verdin. Bu pişmanlıklar acı verir ama öğretir. Çünkü bir şey yaşadın, bir şey öğrendin, büyüdün. İkincisi ise yapmadığın şeylerden pişmanlık. Cesaret edemedin, risk almadın, denemedi. Bu pişmanlıklar çok daha derin acı verir. Çünkü hiçbir şey öğrenmedin. Sadece merak kaldı. Ya olsaydı diye. Ve işte ölüm korkusunun en büyük zararı bu. Seni yapmamaya iterek ikinci tür pişmanlıklara mahkum ediyor. Her seferinde risk alma diyor. Güvende kal diyor. Bekle diyor. Ama gerçek şu ki en büyük risk, risk almamak. Çünkü sonunda geriye baktığında göreceksin ki hayat boş geçmiş. Güvendeydin belki ama yaşamadın.
Belki şimdi düşünüyorsun, tamam anladım ama ne yapabilirim ki? Değişmek zor. Doğru, zor. Ama imkansız değil. Ve şu kesin, değişmezsen aynı kalırsın. Aynı pişmanlıklara doğru yürürsün. Ama değişirsen en azından bir şans var. Farklı bir son yazma şansı. Ve bu şans bugün başlıyor. Şimdi başlıyor. Bu videoyu izlerken başlıyor. Bazı insanlar ölümü düşününce depresyona girer. Nihilizme kayar. Ne anlamı var ki der, nasılsa öleceğim der. Bu yanlış bir bakış. Çünkü ölüm anlamsızlık getirmiyor. Tam tersi anlam veriyor. Eğer sonsuz yaşasaydın hiçbir anın değeri olmazdı. Çünkü her zaman daha fazlası olurdu. Ama ölümlü olduğun için her an değerli, her gün kıymetli, her ilişki önemli. Çünkü sınırlı ve sınırlı olan nadirdir. Nadir olan değerlidir. Düşün, bir elmas neden değerli? Çünkü nadir. Eğer her yerde elmas olsaydı değersiz olurdu. Aynı şekilde zamanın da değerli çünkü sınırlı. Hayatın da değerli çünkü geçici. Ve bu geçicilik seninle olanları daha anlamlı yapıyor. Her gülüş, her kucaklaşma, her gün batımı bir daha olmayacak kadar özel. Ama bunu görmek için ölümü kabul etmen gerekiyor. Ölüm meditasyonu, antik bir uyanış aracı. Binlerce yıldır farklı kültürlerde ölüm üzerine düşünmek bir uygulama. Budistler buna Marana saati der, ölüm bilinci. Stoik filozoflar her sabah kendilerine hatırlatır, bugün ölebilirim diye. Meksika'da Dia de los Muertos var, Ölüler Günü. Hepsi aynı şeyi yapıyor, ölümü hatırlatıyor. Neden? Çünkü ölüm en güçlü öğretmen. Bir egzersiz var, çok basit ama çok etkili. Her sabah uyandığında aynaya bak ve söyle, bugün son günüm olabilir. Sonra sor kendine, bugün ne yapardım, kimi arardım, neyi söylerdim, nasıl davranırdım ve sonra öyle yap. Her gün. Bu egzersiz seni şu ana getiriyor. Çünkü yarın yok, sadece bugün var. Ve bugün son günün olabilir. İlk başta garip gelecek. Belki korkutucu gelecek. Ama zamanla bir şey fark edeceksin. Korku azalıyor. Çünkü ölümle yüzleşiyorsun. Kaçmıyorsun, saklanmıyorsun, kabul ediyorsun. Ve kabul ettiğinde güç kazanıyorsun. Çünkü artık ölüm senin efendin değil, bir gerçek. Kabul edilmiş, hazmedilmiş bir gerçek. Ve bu gerçek seni özgür kılıyor. Başka bir egzersiz, kendi cenazeni hayal et. Evet, duyduğun gibi.
Gözlerini kapat ve düşün. Cenazende kimler var? Ne söylüyorlar senin hakkında? Nasıl hatırlanıyorsun? İyi bir insandı mı yoksa çok çalıştı mı? Sevgi doluydu mu yoksa hep stresli miydi? Ailesiyle vakit geçirdi mi yoksa hep işte miydi? Rüyalarının peşinden gitti mi yoksa güvenli kaldı mı? Bu egzersiz acı verebilir. Çünkü gerçeği gösterir. Şu an nasıl yaşıyorsan öyle hatırlanacaksın. Ve belki fark edeceksin ki hatırlanmak istediğin kişi değilsin şu an. Tamam. Bu farkındalık değişimin başlangıcı. Çünkü artık biliyorsun ve bildiğin için değişebilirsin. Bugün farklı seçimler yapabilirsin ve her gün biraz daha yaklaşabilirsin olmak istediğin kişiye. Bazı insanlar ölümü düşününce panik atağı geçirir. Kalp çarpıntısı, nefes darlığı, terleme. Bu normal. Çünkü ölüm en büyük bilinmezlik. Ve beynin bilinmezlikten nefret eder. Ama burada bir sır var. Panik dirençten gelir, kabul etmemekten gelir, ölümle savaşmaktan gelir. Ama savaşı bıraktığında panik de gider. Çünkü artık düşman yok. Sadece bir gerçek var. Ve gerçekle barışınca huzur bulursun. Ölüm sona ermek değil, dönüşmektir. Bedenin ölür ama atomların, enerjin, kainatın bir parçası olmaya devam eder. Toprakla birleşir, bitkiler büyür, hayvanlar beslenir, döngü devam eder. Sen hep var olacaksın. Sadece farklı formlarda. Bu düşünce bazılarına teselli verir, bazılarına da yetmez. Ama önemli olan şu, ölümden sonra ne olacağı değil, ölümden önce ne yapacağın. Çünkü kontrol edebildiğin tek şey şu an. Yaşayanlar ve ölüler. İnce çizgideki fark. İki tür insan var. Birincisi ölü ama nefes alıyor. Her gün aynı rutini tekrarlıyor, aynı yolda yürüyor, aynı düşünceleri düşünüyor. Hiçbir heyecan, hiçbir tutku, hiçbir hayat. Sadece var olma. Güvenli ama cansız. İkincisi ise diri. Her güne merakla başlıyor, her anı yaşıyor, her duyguyu hissediyor. Risk alıyor, düşüyor, kalkıyor, öğreniyor. Ve her gün biraz daha kendisi oluyor. Şimdi kendine sor, sen hangi taraftasın? Yaşıyor musun? Yoksa sadece hayatta mısın? Çünkü ikisi aynı şey değil. Hayatta olmak kolay. Sadece nefes alman yeterli. Ama yaşamak zor, cesaret ister, özgürlük ister, seçim ister. Ve çoğu insan hayatta olmayı seçiyor. Çünkü kolay. Ama sonunda pişman oluyorlar. Çünkü hiç yaşamamışlar. Bir hikaye var çok eski. Bir adam varmış, ölüm meleği gelmiş kapısına. Adam korkmuş, lütfen demiş, bana biraz daha zaman ver. Daha yapacak çok şeyim var. Melek gülmüş, ben sana her zaman zaman verdim demiş. Ama sen hep erteledi. Şimdi zaman doldu.
Adam itiraz etmiş ama ben hazır değilim demiş. Melek cevap vermiş, hazır olan kimse yok ama yaşayan hazır. Sense hiç yaşamadın. Bu hikaye herkese. Çünkü herkes erteliyor. Herkes bahane buluyor. Herkes hazır olmayı bekliyor. Ama hazır olma zamanı hiç gelmiyor. Çünkü hayat dağınık, hayat belirsiz, hayat kusurlu. Ve mükemmel an beklersen hiçbir an yaşayamazsın. O yüzden şimdi başlamalısın. Hazır olsan da olmasan da. Çünkü şimdi tek zamanın. Çocuklar ölümden korkmazlar. Çünkü bilmezler henüz. Sadece yaşarlar. Meraklıdırlar, enerjiktirler, heyecanlıdırlar, düşerler, ağlarlar, kalkarlar, gülerler. Hiçbir endişe yok yarın için. Sadece şimdi var. Ve bu onları diri yapan. Ama büyüdükçe öğreniyoruz. Ölümü, riski, kaybı öğreniyoruz. Ve korkuyoruz. Ve büyüdükçe biraz daha ölüyoruz. Çocukluğumuzu kaybediyoruz. Merakımızı kaybediyoruz. Yaşamımızı kaybediyoruz. Ama geri kazanabilirsin. Nasıl mı? Ölümü hatırlayarak. Paradoksal ama gerçek. Ölümü kabul ettiğinde çocuk gibi yaşamaya başlıyorsun. Çünkü yarın endişesi kalmıyor. Sadece bugün var. Ve bugün oynamak istiyorsun, denemek istiyorsun, yaşamak istiyorsun. Güvenli kalmak değil, diri olmak istiyorsun. Sevdiklerini kaybedenler bilir, acı nedir? Bir gün yanındadırlar, ertesi gün yokturlar. Ve o boşluk doldurulamaz. Ama bu kayıplar bir şey öğretir. Her anın değerini. Belki sen henüz kaybetmedin. Belki hala yanındalar. İyi ama fırsatı kaçırma. Şimdi sevgini göster, şimdi zamanını ayır, şimdi kucakla. Çünkü yarın garanti değil. Hiçbir şey garanti değil. Ölüm eşitleyicidir. Zengin fakir ayırt etmez. Güçlü zayıf ayırt etmez. Genç yaşlı ayırt etmez. Herkese gelir. Ve bu en büyük eşitlik. Çünkü hayatta her şey haksız dağılmış. Ama ölüm herkese eşit. Ve bu gerçek bir şey hatırlatıyor. Önemli olan ne kadar yaşadığın değil, nasıl yaşadığın. Çünkü sonunda sadece anılar kalıyor. Ve soru şu, senin anıların nasıl? Bugünden yarına, küçük adımlarla büyük değişim. Şimdi belki düşünüyorsun, tamam anladım ama hayatımı nasıl değiştireceğim? Çok büyük görünüyor, çok zor görünüyor. Ve haklısın, büyük ama imkansız değil. Çünkü büyük değişimler küçük adımlarla olur. Her gün bir şey, küçücük bir şey ama sürekli. Birinci adım farkındalık. Her sabah uyan ve hatırla, ben ölümlüyüm. Bu benim son günüm olabilir. Bu olumsuz bir düşünce değil, aksine en gerçek düşünce. Ve bu gerçek seni uyandırır, şu ana getirir, odaklanmanı sağlar, neyin önemli olduğunu gösterir. İkinci adım, önceliklerini netleştir. Hayatta gerçekten önemli olan nedir? Aile mi, arkadaşlar mı, sağlık mı, tutkular mı? Bul bunları, yaz kağıda. Ve sonra bak, günlük hayatına.
Ne kadar zaman ayırıyorsun bu önemli şeylere? Belki çok az, belki hiç. O zaman bir şeyler yanlış ve düzeltmen gerekiyor. Üçüncü adım, hayır demeyi öğren. Önemsiz şeylere hayır. Seni tüketen şeylere hayır. Başkalarının beklentilerine hayır. Çünkü her evet bir hayırdır. Önemli olana hayır. O yüzden seçici ol. Enerjin sınırlı. Zamanın sınırlı. Hayatın sınırlı. Harcama boşuna. Dördüncü adım, riskler al. Küçük riskler. O seyahate git. O hobiye başla. O kişiye söyle. O hayali dene. Belki başarısız olursun. Olur ama en azından denedin. En azından yaşadın. En azından pişman olmayacaksın. Beşinci adım, affet. Geçmişi affet. Hataları affet. Başkalarını affet. Kendini affet. Çünkü geçmiş, geçmiş. Değiştiremezsin. Ama geleceği etkileyebilirsin. Ve affetmek özgürleşmektir. Geçmişin zincirleri kopuyor ve geleceğe hafif yürüyorsun. Altıncı adım, şükret. Her gün 3 şey bul. Minnoş şeyler. Güneşin ısısı, bir gülümseme, lezzetli bir yemek, ne olursa. Ve şükret. Çünkü şükür zenginleştirir. Neyin olduğunu görmeni sağlar. Olmayan değil, olan. Ve olan çok fazla aslında. Sadece görmüyoruz. Yedinci adım, kes. Gereksiz bağları kes. Seni tüketen ilişkileri kes. Anlamsız rutinleri kes. Zamanını çalan alışkanlıkları kes. Acımasızca kes. Çünkü hayat kısa ve boş yere harcayacak zamanın yok. Sekizinci adım, hisset. Duygularını bastırma. Üzgünsen ağla. Mutluysan gül. Kızgınsan konuş. Çünkü duygular hayatın kanıtı. Hissetmiyorsan yaşamıyorsun. Uyuşmuşsun. Ve uyuşukluk yaşayan bir ölüm. Dokuzuncu adım, bağlan. İnsanlara bağlan. Derin bağlar kur. Yüzeysel değil, gerçek. Çünkü ilişkiler hayatın anlamı. Tek başına her şeye sahip olsan da yoksulsun. Ama sevdiklerinle hiçbir şeyin olmasa da zenginsin. 10. adım, kes planlamayı, başla yaşamaya. Hep plan yaparız. Yarın, gelecek hafta, gelecek yıl. Ama planlar hayat değil, hayat şimdi oluyor. O yüzden dur, plan yapma, yaşa. Şimdi yaşa. Son söz, şu andan sonrası senin elinde. Şimdi bu videonun sonuna geldin. Ve bir seçim yapman gerekiyor. Ya bu videoyu kapatacaksın, hayatına geri döneceksin, her şey eskisi gibi devam edecek. Ölüm korkusu sessizce seni yönetmeye devam edecek. Erteleyeceksin, bekleyeceksin, güvende kalacaksın. Ve bir gün yaşlı olduğunda geriye bakacaksın ve göreceksin ki hiç yaşamamışsın. Pişman olacaksın ama çok geç olacak. Ya da bu an değişim anın olabilir. Şimdi, burada, bugün.
Artık ölümden korkmuyor, kabul ediyorsun. Artık yarın beklemiyor, bugün yaşıyorsun. Artık güvende kalmıyor, risk alıyorsun. Artık sahte değil, gerçeksin. Artık uyuşuk değil, dirisin. Ve her gün biraz daha yaşıyorsun. Biraz daha kendini buluyorsun. Biraz daha özgür oluyorsun. Seçim senin. Ama bil ki seçmemek de bir seçim. Ve genellikle en kötü seçim. Çünkü seçmemek, başkalarının senin için seçmesine izin vermek. Toplumun, ailenin, korkunun seçmesine. Ve onlar senin iyiliğini düşünmüyor. Sadece güvenliği düşünüyor. Ama güvenlik yaşam değil. Bazı insanlar bu videoyu izledikten sonra değişti. Bir şey yaptılar. Küçük bir adım attılar. O telefonu açtılar, o yolculuğa çıktılar, o rüyayı takip ettiler, o sevgiyi söylediler. Ve hayatları değişti. Çünkü bir adım 1000 kilometre yolun başlangıcı. Ve sen de atabilirsin o adımı. Bugün, şimdi. Belki korkuyorsun. Normal, herkes korkuyor. Ama cesaret korkusuzluk değil. Cesaret korkuya rağmen yapmak. Ve sen cesursun. Çünkü bu videoyu izledin. Ölümle yüzleştin. Gerçekle yüzleştin. Şimdi sadece bir şey kaldı. Harekete geçmek. İşte sana bir görev. Şimdi bu videoyu kapatmadan önce bir şey yap. Küçük bir şey. O mesajı at. O planı yap. O kararı ver. Bir şey. Çünkü hareketsiz farkındalık değişim getirmiyor. Sadece hareket değişim getiriyor. Ve değişim şimdi başlamalı. Bir gün öleceksin. Bu kesin. Ama nasıl yaşadığın senin seçimin. Korkarak mı yoksa özgürce mi? Erteleyerek mi yoksa şimdi yaşayarak mı? Başkalarının beklentilerine göre mi yoksa kendi yolunda mı? Güvende ama ölü mü yoksa riskli ama diri mi? Tarihe bak. Hatırlanan insanlar güvende kalanlar değil. Hatırlanan insanlar cesur olanlardı. Risk alanlar, düşenler, kalkanlar, yaşayanlar. Ve sen de hatırlanabilirsin. Belki kitaplarda değil ama sevdiklerinin kalbinde. Ve bu yeter. Çünkü gerçek miras para değil, anılar. Ve anılar yaşayarak kazanılır. Son bir düşünce bırakmak istiyorum. Memento mori, ölümü hatırla. Bu Latince bir söz. Antik Romalılar kullanırmış. Zafer törenlerinde komutanın arkasında bir köle dururmuş ve sürekli fısıldarmış. Memento mori, ölümü hatırla. Çünkü bugün kahraman olsan bile yarın öleceksin. Bu hatırlatma alçak gönüllülük getirirmiş. Şimdinin değerini gösterirmiş ve yaşamaya itermiş. Sen de her gün hatırla.
Memento mori. Ölümü hatırla. Ama korkuyla değil, güçle. Çünkü ölümü hatırlamak, yaşamayı hatırlamak, her günü bir hediye gibi görmek, her anı bir fırsat gibi değerlendirmek, her sevdiğini bir mucize gibi kucaklamak. Şimdi git, yaşa, korkma, erteleme, bekle, şimdi başla, bugün başla, bu an başla. Çünkü hayat geri gelmiyor. Sadece bir kez yaşıyorsun ve bu bir kez yeterince değerli. Harcama boşuna. Eğer bu video sana bir şey kattıysa beğen, paylaş. Çünkü belki başka birisinin de duyması gerekiyor bu mesajı. Belki başka birisi de uyanmaya hazır. Ve sen onun uyanmasına yardımcı olabilirsin. Abone ol çünkü her hafta seninle derin konuşmalar yapıyoruz. Psikoloji, felsefe, yaşam, kolay sorulara kolay cevaplar vermiyoruz. Zor sorulara dürüst cevaplar arıyoruz. Ve bu yolculukta seninle olmak istiyorum. Yorumlarda paylaş. Bu videoyu izledikten sonra ne hissettin? Ne yapacaksın farklı? Hangi adımı atacaksın? Yaz. Çünkü yazdığında gerçek oluyor. Bilinçaltına işliyor ve değişim başlıyor. Hatırla, ölüm gelecek. Ama korku değil, özgürlük getirsin. Çünkü ölümlü olmak bir lanet değil, bir hediye. Yaşamı değerli kılan hediye. Ve sen bu hediyeyi hak ediyorsun. Şimdi aç, şimdi yaşa, şimdi ol. Görüşmek üzere. Ve unutma, her gün yeni bir başlangıç. Her an yeni bir seçim. Ve sen her zaman seçebilirsin. Yaşamayı seçebilirsin. Görüşmek üzere. Ve unutma, her gün yeni bir başlangıç. Her an yeni bir seçim. Ve sen her zaman seçebilirsin. Yaşamayı seçebilirsin. Ölümü hatırla. Yaşamayı unutma.